Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Türknet abonelik işlemini nasıl yapacağınızı ve Türknet'te indirim kampanya kodunu nasıl kullanacağınızı söyleyeceğim. Arkadaşlar kampanya kodunu kullanmak için iki yönteminiz var. Birinci yöntem telefonda başvuru yaparken kampanya kodunu müşteri temsilcisine iletmeniz gerekiyor. İkinci yöntemse size verdiğim linkten girip arkadaşlar bu şekilde girip adres bilgilerinizi doldurup o zaten arkadaşlar adres bilgisini girdiğinizde alacağınız internet hızını tahmini olarak yaklaşık olarak gösterecek. Ondan sonraki sayfalarda kişisel bilgilerinizi doldurup telefonunuzu doğrulayıp işleminizi tamamlayacaksınız. Arkadaşlar kodumuz şurada yazan koddur arkadaşlar. Bunu zaten açıklama kısmında ve yorumlar kısmında koyacağım. Bu kod arkadaşlar verdiğiniz zaman size bir kampanyalı indirim sunuyor. Bilginiz olsun. Bu kodla beraber internetinizde 6 ay boyunca ucuz fiyattan kullanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.